Biri sizin eğer mahallenizde bir fırın var, sadece ihtiyaç meselesi ekmek satan bir fırın var. O fırının sahibi sizin çocuklarınızı, amcanızın çocuklarını ateşle yaksa, demiyorum deterjan, kola, Pepsi demiyorum. Sizin çocuklarınızı yaksa, siz o fırından ekmek alır mıydınız? Almazdınız değil mi? Gazze'deki çocuklar sizin çocuklarınız değil mi? Hani Allah Resulü diyor ki Müslümanlar kardeştir. Bir Müslümanın ayağına diken batarsa diğer Müslüman bizden değildir diyor. Siz Müslümana kurşun gönderiyorsunuz, Allah sizi affeder mi? Almazsanız ölmezsiniz ama alırsanız ölürler. Almazsanız ölmezsiniz ama alırsanız ölürler.